Hepinize yeni videodan merhabalar. Şu anda saat dört yirmi üç. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Sesim kısık. Ee, iki gündür falan işte çok ders çalışamadım. beş altı saat yaptım. Ee, bugün işte biraz yaptım. Saat şu an dört buçuk, işte saat on ikiden beri yaptım. Bir de ekstra saat e, sekizde başladım. İşte oradan on ikiye kadar yaptım. Hani biraz daha kendimi iyi hissettiğim için oturdum. Ee, hemen yaptıklarımı kısaca söyleyeceğim burada. Üreme sisteminden ve ekolojiden soru çözdüm. E, M E P dört dörtlükten. Nerede? Aha, burada. Bundan soru çözdüm. Bundan aynı şekilde yine tekrar ettim. Betül Hoca'nın kitabı. Tavsiye ederim. Çok iyi. Buradan işte konuyu tekrar ettim. Buradan sorusunu çözdüm. Ee, ekstra fasikül yaptım. Fonksiyon fasikül. Burada. Hepsi iç içe girmiş de. Fonksiyon fasikül işte. Buradan ilerledim. Bu, bu arada bitmek üzere fonksiyon fasikül. Oradan ilerledim. Başka ne yaptık? Ha, e, fen branş denemesi attım iki tane. İşte bir de fizik atışlar falan çözdüm. İtme atışlar falan. Öyle bitirdik. E, bu videoyu aslında şey için çiziyorum hani. Bak çiziyorum. <laughs> Bu videoyu aslında şey için çekiyorum. Hani biraz hani durumumu, hani durumumdan bahsedeyim. Çünkü bayağıdır video gelmiyor. Bir de işte e, şöyle planım var. yüz saat planım. Bu hafta yüz saat deneyeceğim. Yani işte önümüzdeki hafta hani bugünle beraber işte hani bugün dört saat yaptım işte. E, yani günün geri kalanında da işte sekiz saat yapmayı en kötü. Bugünü işte on iki saatte kapatmayı. Ve bu hafta hani toplam yedi gün boyunca da işte günlük en az on iki yaparak seksen dört seksen beş saat. Bazen on ikiye geçerek yüz saate doğru gitmeyi düşünüyorum bu hafta. Çünkü artık çok bir şey kalmadı yani. O yüzden işte yüz saate gitmeyi düşünüyorum. E, deneyeceğim. Yani yani minimum seksen beş saat ama. Yani inşallah bunu yaparız. E, her gün videosu gelir zaten bu kampın. İyileşmek üzereyim. İyileşirsem daha da iyi yapacağım inşallah. Öyle. Dedim kısa bir video atayım işte. Ee, şimdi ben sahura gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Çalışmaya devam.